Canlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde Atatürk'ün Türk dış politikasının birinci evresinden bahsetmiştik. bin dokuz yüz yirmi üç ile otuz arası Lozan'dan kalan sorunların çözümü. Şimdi de otuz sonrası ikinci evreden bahsedeceğiz. Birinci Dünya Savaşı'nda umduğunu bulamayan iki devlet saldırganlıkla ön plana çıkıyor. İtalya ve Almanya'nın saldırgan politikası bu döneme damgasını vuran temel gelişme. Peki Türkiye ne yapıyor? Bu iki devletin saldırgan politikasına karşı ben sınırlarım güvenliğini sağlamak için bir takım tedbirler alıyorum ve dünya barışına katkı sağlamak istiyorum. Bu dönemde bizim dünya barışına katkı sağlamak adına attığımız ilk hamle bin dokuz yüz otuz iki yılında Milletler Cemiyeti'ne üyelik oldu. Şimdi Milletler Cemiyeti'ni şöyle bir hatırla. Milletler Cemiyeti'nden biliyorsunuz ki ilk defa kurulması fikri Wilson gündeme getirmişti. Wilson ilkelerinde dünya barışını sağlamak için Cemiyeti Akvam Milletler Cemiyeti kurulmalıdır diye. Peki bunun resmen kurulması nerede olmuştu? bin dokuz yüz on dokuz yılında Paris Barış Konferansı'nda. O zaman uyanık olacaksın. Tuzaklara düşmeyeceksin. Bir şeyden bahsetmekle kurmak birbirinden farklı. Milletler Cemiyeti'nden ilk defa bahsedilmesi derse Wilson ilkeleri. Milletler Cemiyeti'nin resmen kurulması derse Paris Barış Konferansı. Tamam mı? Bu söylediğime dikkat ediyorsun. Şöyle açtım. Dedik ki ilk defa bahsedilmesi Wilson, kurulması ise Paris Barış Konferansı'nda olmuştur. Türkiye'nin izlediği dış politikadaki özellikle barışçıl siyasetler bu duruma damgasını vuruyor. Türk-Yunan ilişkilerindeki dostluk daha da pekişiyor. Peki sınava girdin, karşına çıktı. Milletler Cemiyeti'ne Türkiye'nin üye olmasında katkısı olan iki devlet aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Dikkat! İspanya'nın teklifi, Yunanistan'ın desteği. Tamam mı? İspanya ve Yunanistan bizim buraya kabul edilmemizde önemli etki olmuş. Peki benim Milletler Cemiyeti'mdeki ilk Türk temsilcim kim? Cemal Hüsnü Taray. Tamam mı? Cemal Hüsnü Taray bizim Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcimiz. Türkiye bin dokuz yüz otuz yedide Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras'la Milletler Cemiyeti'nin Güvenlik Konseyi'ne başkanlık yapmış. Şu adama dikkat etmeni istiyorum. Tevfik Rüştü Aras. Atatürk döneminde, Atatürk döneminde en uzun süre görev yapan Dışişleri Bakanımız. Evet. Dışişleri neymiş? Bakanı. Atatürk döneminde en uzun süre görev yapan diyorum. En uzun süre görev yapan. Tamam mı? Bunu da unutmayın. Atatürk döneminde en uzun süre görev yapan Dışişleri Bakanımız derse Tevfik Rüştü Aras diyeceksin. Milletler Cemiyeti Güvenlik Konseyi'ne başkanlık yapmış. Peki Türkiye her zaman hukuka bağlıydı ya. Ben Milletler Cemiyeti'ne ne gibi sorunları taşıdım?
Hatay sorununu taşıdım. Bak altta görüyorsun, altta görüyorsunuz. Hatay sorununu taşıdım. Hatay sorunu. Onun dışında nüfus mübadelesini taşıdım. Bozkurt Lotus, Fransızlarla yaşadığım Bozkurt Lotus'u taşıdım. Musul sorunu İngilizlerle taşıdım. Boğazları taşıdım. Neyi taşımadım? Yabancı okulları Milletler Cemiyeti'ne ne yapmadım? Taşımadım. Dedim ki bu benim ney sorunum? İç sorunum dedim. O konuyu taşımadım. Tamam mı? Aklınızda bulunsun. Geldik şimdi bin dokuz yüz otuz dört yılında Balkan Antantı. Kurduğumuz Türk-Yunan dostluğu burada da meyvesini verecek. İtalya ve Almanya'nın saldıran politikası. Bak bakayım haritaya. Haritaya bak. Konumuzun adı ne? Balkan Antantı. Şimdi ben sana Balkanlar dediğim zaman Türkiye'nin neyi aklına geliyor? Türkiye'nin batısı aklına geliyor değil mi? E o zaman burada Türkiye ney sınırlarını koruma altına almış oluyor? Ney sınırlarını koruma altına alıyor? Batı sınırlarını. Bak bakalım üye devletlere. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve bir de kim? Romanya. Bak Türkiye batı sınırlarını koruma altına alıyor. Hocam kime karşı koruma altına alıyor? Almanya ve kime karşı? İtalya'ya karşı. Peki Türkiye burada batı sınırlarını korudu. Üye devletleri bil. Tayyar. Şifremiz Tayyar. Akif Hoca bu kim? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve bir de kim? Romanya. Tayyar. Tamam mı? Tayyar şifremiz. Peki burada bulunmasına rağmen katılmayan ülkeler kim derse orada da şuna dikkat edeceksin. Bir Bulgaristan, iki de Arnavutluk. Bak Arnavutluğun yanı başında kim var? İtalya var. Sana soruda Arnavutluk neden katılmıyor derse İtalya'dan çekiniyor. Tamam mı? İtalyan tehlikesine maruz kalmama için katılmıyor. Peki Bulgaristan neden katılmıyor? Bulgaristan da bu dönemde komünist rejimin etkisiyle yayılmacı bir ne izliyor? Balkanlarda yayılmacı bir siyaset izliyor. Sınava girdin karşına geldi. Bulgaristan'ın katılmama sebebi derse yayılmacı siyaset izlemesi, saldırgan politika. Arnavutluk neden katılmadı derse o da İtalya'dan çekiniyor. Buraya üye devletler derse Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Tayyar. Tamam mı? Türkiye ney sınırlarını korudu derse batı sınırlarını korudu. Bizi burada temsil eden adamımız derse Atatürk devrinde en uzun süre görev yapan Dışişleri Bakanı dedik. Tevfik Rüştü Aras. Bu dediklerimi asla unutmuyorsun. Türkiye'nin batı sınırlarını güvence altına alması defalarca da sordular. Balkan Antantı. Doğu sınırları derse Sadabat Paktı, batı sınırları derse de Balkan Antantı'nı unutmayacaksın. Evet. Devam ettim burada hızlıca Akdeniz Paktı. İtalyan Akdeniz'de oluşturduğu tehdit yine böyle dört beş devleti bir araya toplamış. Bak bakalım üye ülkelere.
Benim canım Türkiye'm var değil mi? Yunanistan var, Yugoslavya var, Fransa ile İngiltere var. E o zaman yine burada amaç şu gördüğün Akdeniz'de, şöyle Akdeniz'de İtalya'nın tehditkar tavrı, saldırgan tavrı bu devletleri bir araya getirmiş ve böyle bir pakt imzalanmış bin dokuz yüz otuz altı yılında askeri yardımlaşma üzerine dayanan bir pakt, Akdeniz Paktı. Geldim Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Boğazlar deyince kanayan bir yaramız var, Boğazlar. Şöyle bir süreci hatırlayın. Boğazların ilk defa sorun haline gelmesi Hünkar İskelesi Antlaşması ile oldu değil mi? bin sekiz yüz kırk bir e, Londra Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar uluslararası bir statü kazandı. İşte Birinci Dünya Savaşı'nda Mondros'ta gizli anlaşmalarda önce Rusya'ya bırakıldı. Mondros'ta itilaflar kendi kontrollerini aldı. Oradan geçtik Sevr Antlaşması'nda dediler ki Boğazlar Komisyonu olacak ama içerisinde Türk olmayacak. Türk bayrağı Boğazlar'dan indirilecek. Oradan geçtik Türk Kurtuluş Savaşı'nın ateşkes antlaşması olan Mudanya'da savaşmadan biz o bölgeyi geri aldık. Boğazları bize verdiler. Lozan'a geldik, bir daha vazgeçtiler. Dediler ki Uluslararası Komisyon devam edecek, başkanı da Türk olacak. Peki Lozan'da Boğazların uluslararası bir komisyona bırakılması, başkanının Türk olması her neyse bu bizim bağımsızlık ve egemenliğimize ters mi? Ters. Kardeşim benim, bu her iki boğazda kimin toprağı? Benim toprağım. Bunun başkaları tarafından yönetilmesi benim bağımsızlık ve egemenliğime ney bir durum? Aykırı bir durum. Neyse ki biz Lozan Barış Antlaşması'nda Boğazların başkanı Türk olan bu komisyon şartını egemenliğe aykırı bulduk. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras yine karşıma çıktı bak. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne imza attı. İngiltere falan dedi ki ben senin bu sorununu çözeceğim. Dedim ki bak bu adam dedim İtalya benim burnumun dibine kadar geliyor. Benim dedim boğazlarım milli sınırlarımdan Balkan topraklarım tehlike altına girebilir. Boğazlar Komisyonu'nu kaldırdık ve tüm yetkiler tek başına Türkiye'ye ne yapıldı? Verildi. Güzel bir soru kalıbı çıkabilir burada. Sınava girdin, karşına geldi. Türkiye'nin Lozan'da oluşturulan Boğazlar Komisyonu'ndan kurtularak, kaldırılarak tek başına Boğazlar'da söz hakkı olması aşağıdaki anlaşmaların hangisinde gerçekleşmiştir? Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Kim imza atmış? Tevfik Rüştü Aras. Tamam mı? Peki Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne en son imza atan devlet de iki yıl gecikmeli İtalya olmuş. Boğazlar misak-ı milliye uygun şekilde çözülmüş ve tam bağımsızlık gelişmiştir diyoruz. Tamam mı? Bunu da unutmayın. Tam bağımsızlık boğazların ele geçirilmesiyle birlikte ne yapacak? Gerçekleşecek. Evet.
Geldik Sadabat Paktı bin dokuz yüz otuz yedi İtalya ve Almanya'nın Orta Doğu'ya hakim olma isteği, saldırgan politikası. İtalya Habeşistan'a saldırıyor. Almanya Orta Doğu'ya hakim olmak istiyor. Böyle bir paktı biz oluşturmaya mecbur kaldık. Şimdi haritama baktığım zaman bak çok güzel bir haritamız var burada. Haritama baktığım zaman üye devletlere bak. Türkiye, Irak, İran, oradan geçtim Afganistan. Peki bu saydığım topraklar Türkiye'nin ney tarafında? Doğu tarafında. O zaman Türkiye ney sınırını korudu? Doğu sınırını. Batı sınırlarını korumam Balkan Antantı, Doğu sınırlarını korumam e, Sadabat Paktı. Peki üye devletlere bak bakalım. Üye devletlere bak burada özellikle. Şifremiz ne buradaki şifremiz? İran atı. İran atı. İran, Afganistan, Türkiye, Irak. Tamam mı? İran atı. Peki benim burada komşum olmama rağmen bu pakta katılmayan bir devlet var. O da kim? Suriye. Suriye sana soruda neden katılmadı derse benimle bir sıkıntısı var bu adamın. Ne sorunu var benimle? Hatay sorunu var. Onun için de Suriye ne yapmıyor? Katılmıyor. Yine bu, bizi burada temsil eden adamımız şu fotoğraftaki yakışıklı, haşin, sert, dinamik adam. Atatürk döneminin en uzun süre görev yapan Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras. Tamam mı? Balkan'da da o var. Montreux'da da o var. E, Musul'u kaybettiğimiz Ankara Antlaşması'nda da o var. Sadabat Paktı'nda da o var. Bunu unutmayacağız. Suriye neden katılmadı derse Hatay sorunundan dolayı diyeceksin. Tamam mı? Kardeşler, burayı da bence güzel bir şekilde atladık. bin dokuz yüz otuz yedide Nyon Konferansı, İtalya'nın yine Akdeniz'de saldırgan tavrı birçok devleti bir araya getiriyor. İngiltere, Mısır, Bulgaristan, Fransa, Yunanistan, Romanya, Sovyet Rusya, Yugoslavya ve Türkiye birlikte hareket etme kararı alıyorlar ve Türkiye adına yine buraya katılan adamımız aynı. Tevfik Rüştü Aras. Her şeyi unut, bu dönemde bu adamı unutma. Tamam mı? En uzun süre görev yapan Dışişleri Bakanımız Atatürk döneminde. Evet. Geçtim Hatay sorununun çözülmesi. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında hatırla, şöyle bir sorunun kronolojik zaman tüneline bir girelim. Benim Hatay misakımından e, taviz olarak vermem. bin dokuz yüz yirmi bir Fransa ile masaya oturdum. Ankara Antlaşması. Ankara Antlaşması'nda misakımından ikinci taviz olarak Hatay'ı kaybettim. Fransız mandasındaki Suriye'ye bağlı özerk bir yönetime kavuştu. Ama bu durum Mustafa Kemal'in çok içine dokundu. Mustafa Kemal geldi gitti, geldi gitti ve hep şunları söyledi. Hatay benim namusumdur, Hatay benim şerefimdir, Hatay benim şahsi meselemdir. kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde ney kalamaz? Esir kalamaz dedi. Milletler Cemiyeti'ne başvurdum. Milletler Cemiyeti bölgeye İsveçli bir subay gönderdi. Sandler.
Bölgede inceleme yapan Sandler yazdığı Sandler raporunda dedi ki Hatay ve çevresinde Türk nüfusu dedi çoğunluktadır. Bu bölgede Türklere ait. Onun raporuna rağmen Milletler Cemiyeti ve Avrupalı devletler Hatay'ı bana ne yapmadılar? Vermediler ve iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde bağımsız Hatay Cumhuriyeti kuruldu. Peki bu kurulan Hatay Cumhuriyeti'nin bildiğiniz ayrı bir devlet oldu. İlk Cumhurbaşkanı Tayfun Sökmen, ilk Başbakan Abdurrahman Melek, ilk Meclis Başkanı da Abdülgani Türkmen oldu. Hatay Devleti'nin ilk ve tek Cumhurbaşkanı zaten Tayfun Sökmen. Hatay Meclisi otuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda aldığı kararla birlikte ana vatana katılmaya karar verdi ve Hatay yeniden Türkiye topraklarına, Ana-, Anadolu topraklarına katıldı. Mustafa Kemal Hatay sorunu için dedi ki benim şahsi meselem. kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz ve Hatay sorunuyla ilgili İsmet İnönü'yü Hatay politikasında eleştiren beş tane yazı yazdı. Kurun Gazetesi'nde, Vakit Gazetesi'nde Asım Us takma ismiyle yazılar yazdı. Hatırla bakalım. Trablusgarp Savaşı'nda gazeteci Şerif, Minber Gazetesi'nde Hatip, Gizli Karakol Cemiyeti'nde Nuh Bey, Kurun Gazetesi'nde Asım Us takma ismini ne yaptı Mustafa Kemal? Kullandı. Hatay'ın anavatana katılmasıyla birlikte çizilen son sınırımız, kesinleşen son sınırımız neresi oldu? Suriye oldu. Şimdi beni iyi dinle. Lozan'da değişen tek sınır derse Yunanistan. Atatürk döneminde çizilen son sınır derse, Atatürk döneminde çizilen son sınır derse Irak, Musul'u kaybettim. Atatürk'ten sonra Türkiye'nin kesinleşen son sınırı derse Suriye sınırı, Hatay'ın anavatana ne yapması? Katılması. Bir de sorularda şu tuzağa düşmeni istemiyorum. Sana soruda bağımsız Hatay Devleti'nin kurulması diyorsa onu Atatürk dönemi içerisinde al. Ama sana soruda Hatay'ın ana vatana katılması diyorsa dikkat, Atatürk'ten sonra. Tamam mı? İsmet İnönü dönemi bin dokuz yüz otuz dokuz. Anlaştık mı? Hatay'ın ana vatana katılması Atatürk'ten sonra. Ama Hatay Devleti'nin kurulması diyorsa Atatürk dönemi diyeceksin. Tamam mı? Burayı da böylece bitirdik. Geldik Atatürk dönemindeki diğer gelişmeler. Bozkurt Lotus olayı. Bozkurt Lotus nedir? Fransız gemisi Lotus'la Türk gemisi Bozkurt'un Ege açıklarında çarpışması sonucu sekiz tane Türk mürettebat hayatını kaybeder. Milletler Cemiyeti'ne vardık canlar. Lahey Adalet Divanı'na şikayette bulunduk. Bu sorunda Türkiye haklı bulundu.
Olayın Türkiye lehine çözülmesinde Kabotaj Kanunu etkili oldu. Kabotaj Kanunu biliyorsunuz milliyetçilikti. Türk denizlerinde, Türk karasularında yolcu, yük bilmem ne taşımacılık hakkı öncelikle Türklere aittir dediğimiz olay. Milletler Cemiyeti bizi haklı buldu. Kabotaj Kanunu işimize yaradı. Ve bu olayda bizi temsil eden bir adamımız var. Mahmut Esat Bozkurt çok değerli bir adam. Milletler Cemiyeti'nde bizi temsil etti. Halen Mustafa Kemal buradaki o Bozkurt gemisinin isminden dolayı Mahmut Esat Bey'e Bozkurt soy ismini verdi. Tamam mı? Soruda Bozkurt Lotus olayını görürsen Türkiye kimle sıkıntı yaşamış? Fransa'yla. Bunu al cebine koy, birazdan soru soracağım, işine yarayacak. Bozkurt Lotus olayı Fransa'yla. Geçtim Vagon List olayı. Yine Türkiye ile kim arasında sorun? Fransa arasında sorun. İstanbul'da faaliyet gösteren bir Fransız firmasında çalışan Türk işçiler kendi aralarında gayet normal, benim ana dilim kardeşim, resmi dilim, Türkçe konuşuyorlar. Ve bu yüzden de hakaret görüp itilip kakılıp işten çıkartılıyorlar. Bu olay üzerine İstanbul Üniversiteli milliyetçi gençler sokaklara dökülüyor. Şirket basılıyor, ortalığı yakıp yıkıyorlar. Türk bayraklarını asıp protestomuzu yapıyoruz. Peki bu olay Türk milliyetçi gençlerinin galyana geldiğini gösterir mi? Gösterir. O zaman sana değerli bir bilgi. Türk gençliğini galyana getiren, sokaklara döken iki önemli gelişme var. Bir, Fransa ile yaşadığım Vagon Litz olayı. Diğeri de birazdan bahsedeceğiz. Bulgaristan'la yaşadığımız Razgrad olayına Türk gençliği tepkisini gösterecek mi? Gösterecek. Bunu da unutmayın. Firma yetkilileri kameralar karşısına geçiyorlar. Gülüp oynayıp diyorlar ki Türk halkından özür dileriz. İşten çıkarttığımız diyorlar işçileri tekrar diyorlar ne yapacağız? İşe alacağız deyip sorunu bu şekilde çözmüş oluyoruz. Evet. Razgrad olayı bin dokuz yüz otuz üçte Türkiye ile Bulgaristan arasında bir sıkıntı. Razgrad olayı. Olayın içeriği ne peki? Bulgaristan'ın Razgrad kentinde tarihi Osmanlı Türk mezarlığı böyle tahrip ediliyor. O bizim mezar taşları, kavuklar, mermerler, gazmalarla, küreklerle tarumar edilip bırakılıyor. Bunun haberini alan İstanbul Üniversiteli gençler tepki olsun diye Bulgar mezarlığına, konsolosluk önünden Bulgar mezarlığına, Hristiyan mezarlığına yürüyüş gerçekleştiriyorlar ve Bulgar mezarlarının üzerine, kenarına biz çelenkler, güller, karanfiller bırakıyoruz. Ve Türk Talebe Birliği'nin önde gelen isimlerinden Ahmet Tevfik İleri Bey bir konuşma yapıyor. Ne diyor? Bizim diyor toprak altında yatan ölüye diyor hakaretimiz değil hürmetimiz olur. Biz diyor ölüye diyor hakaret değil hürmet ederiz deyip Ben tüm dünyanın gözü önünde Bulgaristan'a adamlık dersi, insanlık dersi öğrettim mi? Öğrettim. Bu olay, bu olay yine Bulgaristan'la yaşanan bir gelişmedir. Çıkmış sınav sorusu bu arada. Razgrad olayı, işte yok Türk gençlerinin konsolosluktan mezarlığa kadar yaptığı yürüyüş, Türk Talebe Birliği Başkanı Ahmet Tevfik İleri Bey'in konuşması. Aşağıdaki sorunların hangisinde yaşanmıştır diye sordular. Razgrad olayı, Türk mezarlığının tahrip edilmesi. Buradan geçtim Bursa olayı. Ezanın Türkçe'ye çevrilmesini Bursa Ulu Camii'de bir grup tepki gösteriyor. Mustafa Kemal atlıyor gidiyor olayı yerinde tetkik etmek için. Ne diyor Mustafa Kemal? Bu bir din meselesi değil, dil meselesidir sözünü söylüyor ve ezanın Türkçe'ye çevrilmesi Bursa olaylarında e, tetikleyici neden olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir toparlayayım ve noktayı koyalım. En baştan itibaren alıyorum. <clears throat> Musul sorunu İngiltere'de yaşadım. Musul sorunu çözüm için toplanan konferans Haliç Konferansı. Temsil eden adamımız Ali Fethi Okyar. Hazırlanan rapor Brüksel raporu. İngiliz başımıza Musul'a sahip olma için iki isyan sardı. yirmi dört Nasturi, yirmi beş Şeyh Said. Musul'u kaybetmemize sebep olan anlaşma bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması. Misak-ı Milli'den üçüncü taviz Musul gitti. İmza atan adam Tevfik Rüştü Aras. Tamam mı? Oradan geçtim dış borçlar sorunu Fransa'yla. Nüfus mübadelesi Yunanistan'la. Patrikhane Yunanistan'la. Yabancı okullar Fransa'yla. Yabancı okullar benim dış politikada çözüme kavuşturduğum ilk gelişmeydi. Bunu unutma. Türkiye birçok pakta var. Kaç yerde yoktu? İki yerde yok. yirmi bir Küçük Antant, yirmi beş Locarno'da yoktum. Onun dışında saydığımız o Cenevre, Akdeniz, Sadabat, Madabat her yerde varım. İki yerde yokum. bin dokuz yüz otuz sonrasında İtalya ve Almanya'ya karşı bir takım tedbirler aldım. otuz ikide Milletler Cemiyeti'ne üye oldum. İspanya'nın daveti, Yunanistan'ın desteğiyle. Tamam mı? Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcimiz kimdi? Cemal Hüsnü Taray. Ben buranın Güvenlik Konseyi'ne başkanlık yaptım. Kimin öncülüğünde? Tevfik Rüştü Aras. Bu adamın önemi neydi? Atatürk döneminde görev yapan en uzun süre Dışişleri Bakanı. Türk, e, Yunanistan'la kurduğum dostluk iki yerde işime yaradı. Milletler Cemiyeti Balkan Antantı. bin dokuz yüz otuz dört Balkan Antantı'yla üye olan dört devlet: Tayyar, Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Türkiye batı sınırlarını korudu. Tevfik Rüştü Aras bizi temsil etti. Balkan'da dört devlet var. Kim yok? Arnavutluk yok, Bulgaristan yok. Arnavutluk İtalya'dan çekiniyor. Bulgaristan'da yayılmacı, saldırgan bir siyaset izliyor. Sadabat Paktı'na geçtim. Doğu sınırlarımı korudum. Orta Doğu'ya hakim olmak isteyen İtalya ve Almanya'ya karşı tedbir aldım. Orta Doğu'da dedim ki dört devlet: İran atı, İran, Afganistan, Türkiye, Irak. Doğu sınırlarımızı koruduk. Yine Tevfik Rüştü Aras var. Lozan'da oluşturulan Boğazlar Komisyonu'nu şükürler olsun ki kaldırdık. Boğazlar Komisyonu kalktı. Bütün hakimiyet hakkı Türkiye'ye verildi. Hangi anlaşmayla? Montreux Boğazlar Sözleşmesi'yle. Tamam mı? Montreux Boğazlar Sözleşmesi. otuz sekizde Hatay Devleti kuruldu. otuz dokuzda Hatay anavatana yeniden dahil edildi. Atatürk Hatay için dedi ki benim şahsi meselem, kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz. Hatay Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı derse Tayfur Sökmen, ilk Başbakan derse Abdurrahman Melek, ilk Meclis Başkanı derse Abdülgani Türkmen, değil mi? Mustafa Kemal Hatay sorunun çözümü için İsmet Paşa'yı eleştiren köşe yazıları yazdı. Asımuz Takma ismiyle Kurun gazetesinde yazdı. Sorularda Hatay'ın ana vatana katılması derse Atatürk'ten sonra İsmet İnönü dönemi otuz dokuz. Hatay Devleti'nin kurulması derse Atatürk dönemi diyeceksin. Tamam mı? Bozkurt Lotus kimle? Fransa'yla. Vagonlis kimle? Fransa'yla. Razgrad olayı kimle? Bulgaristan'la. Tamam mı? Bunlara da dikkat et. Şöyle bir de sözleri tekrar edelim. Paşamın sözlerini tekrar edelim. Çanakkale'de bildiğiniz üzere ne dedi? Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Biz buraya koca bir Darülfünun gömdük. Şükürler olsun İstanbul'u payitahtı kurtardık. Çanakkale'de bunlar. Amasya Genelgesi'nde dedi ki Osmanlı hükümeti artık Anadolu'ya hakim değil tabi olmalıdır. Erzurum'a geldi, dedi ki tarih bu kongreyi ender ve büyük bir eser olarak yazacaktır. Sivas'a geçti, ya istiklal ya ölüm dedi. T B M M'yi açtı, egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir dedi. Oradan geçtik Türk Kurtuluş Savaşı'nda. İkinci İnönü Savaşı'nda İsmet İnönü'ye telgraf çekti. Siz orada yalnız düşmanı değil, Türk milletinin makus talihinde yendiniz. Sakarya'da hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. Büyük taarruzda elini uzattı, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir dedi. İzmir'de suikaste uğradı bin dokuz yüz yirmi altıda. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır dedi. Ve Hatay sorununda kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz. Hatay benim namusum, şerefim, şahsi meselemdir dedi. Bursa olayında ise ezanın Türkçe'ye çevrilmesi üzerine çıkan isyanda dedi ki bu bir din meselesi değil, dil meselesidir sözünü söyledi. Evet, bu üniteyle birlikte inkılap tarihinin ders videolarını noktalamış olduk. Aylardır sizlere bu platformda emek verdim. Anlattığım, söylediğim her şey Her bir kelime, her bir cümle atanmanıza vesile olsun. Rabbim sizleri tez zamanda devlet aliyeye altı yüz elli yediye tabi memur eylesin. Bir beğeninizi, bir yorumunuzu ve kanala aboneliğinize talibim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.